Merhabalar. Okyanusun öbür tarafında Amerika'da çok büyük bir fırtına esiyor. Çok büyük bir Trump fırtınası bütün dünyayı etkilemek üzere yaklaşıyor. Ve neredeyse artık herkes Trump'ın ikinci bir Trump dönemine artık kesin gözüyle bakıyor. Hatırlayın, burada bu kanalda Amerikan başkanlık seçimleri üzerine ilk program yaptığımız zaman Trump'ın Biden'a karşı birkaç puan önde olduğunu konuşmuştuk. Ondan sonra Biden biraz rakamları toparlıyor gibiydi ki işte yaklaşık iki hafta önce gerçekleşen münazarada, Biden kampanyasının talebi üzerine gerçekleşen münazarada Biden çok kötü, çok felaket bir performans ortaya koydu. Adeta karşımızda çok hasta, çok yılgın, yaşlı, ne dediğini bilmeyen, saçmalayan, dedikleri cümleleri unutan bir Biden vardı karşımızda ve tabii ki bu Trump'a yaradı. Anketlere göre de Trump bu kampanya, bu münazaradan sonra yaklaşık en az üç puan desteğini arttırarak çıktı. Ondan sonra tabii Biden kampanyasının içine düştüğü durum, işte Demokrat Parti içerisinde Biden çekilsin mi çekilmesin mi, çekilmesin mi tartışmaları ya da çekilirse kim yerine gelsin tartışmaları kampanyayı daha da yıpratıcı, daha da çaresiz, zayıf ve savruk bir görüntü ortaya koyarken Trump tabii ki desteğini daha da arttırdı. Bu da yetmedi. Pazar günü, geçtiğimiz pazar günü gerçekleşen suikast, Trump'a karşı gerçekleşen suikast girişimi Trump'ı tabii ki bir ulusal kahraman haline getirdi. İşte hem yani ekranlardan canlı olarak yayınlanan bir suikast girişimi, işte o verilen fotoğraflar gerçekten Trump'ı bir ulusal halk kahramanı haline dönüştürdü ve artık bunun karşısında zaten zayıf olan Biden çok daha zayıf, çok daha ne denir Trump'a karşı dezavantajlı durumda gözüküyor ki herkes de şu an bütün dünya ikinci bir Trump dönemine hazırlık yapıyor. Aslında hala seçimlere birkaç ay var. Seçimler hala yön değiştirebilir. Ancak şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla Demokrat Parti içerisinde, Biden kampanyası içerisinde çok dramatik bir değişiklik olmazsa Trump'ın yeniden başkan olması oldukça olası gözüküyor. Ki Trump da böyle düşünüyor olacak ki başkan yardımcısı olarak geçtiğimiz pazartesi günü J D Vance'i seçti. J D Vance tabii ki biraz daha e, Trump'a göre daha da radikal denebilecek, daha ideolog denebilecek bir isim, genç bir isim. Aslında tabii ki yani birçok isim, birçok analist, uzman biraz daha Trump'ı frenleyebilecek bir isim bekliyordu. Ancak J D Vance böyle bir isim değil. Birçok konuda belki Trump'tan daha da radikal, daha da sert bir tutum sergileyen birisi. Kimdir peki bu J D Vance? J D Vance iki bin on altı yılında yayınladığı anılarıyla aslında ilk defa gündeme geldi Amerika'da. Ve işte şu anılar, Hillbilly Elegy denilen kitap, nasıl işte Türk, Türkçe'de bidon kafalılar için bir türkü galiba bu şekilde çevrilebilir.
E, bu anılarıyla çok meşhur oldu. Netflix'te de galiba film olarak şey, filmi de yapıldı bunun. Birçok kişi de izlemiştir diye tahmin ediyorum. İşte biraz da geçtiğimiz on yıllar içerisinde eski avantajlı konumunu kaybeden beyaz Amerikalı işçi sınıfının durumunu anlatan, içinde bulunduğu kötü durumu anlatan bir anı. Yani kendi hayat hikayesini bu şekilde konumlandırıyor. İşte nedir? İşte geçtiğimiz on yıllarda endüstrinin, Amerika'daki ağır sanayinin işte Çin gibi işte Güney Asya ülkelerine kayması, ondan sonra Amerika'daki ekonominin biraz daha dijitalize olması, ekonominin dönüşmesi, ondan sonra gelen işte göçlerle birlikte işçi ücretlerinin düşmesi ve Amerika'daki endüstrinin, ağır sanayinin bitmesi ve bundan dolayı işsiz kalan ve ekonominin dışında kalan ve yavaş yavaş da toplumdan dışlanan, toplumun dışında kalan, bu trendlerin dışında kalan dezavantajlı kesimlerin bir hikayesi ve kendisini de Vance bunların, bu kesimin bir temsilcisi olarak görüyor. Bu şekilde anlatıyor kendisini. Anıları da zaten bunun üzerine, kendi anılarından nasıl işte dezavantajlı bir e, kesimden, işte bu beyaz işçi sınıfının içinden çıktığını anlatıyor. Ve bunların temsilcisi olma, bunların hakkını arayan bir ses olma iddiasında. Peki Trump başkan yardımcısı adayını seçti ve artık neredeyse ikinci dönemi garantiledi. Artık bu şekilde konuşabiliriz. Peki bunun dünyaya yansımaları nasıl olacak? Daha da önemlisi Türkiye yansımaları, Türk dış politikasına olan etkileri nasıl olacak? Biraz da bunun üzerine biraz düşünelim. Tabii gelecek üzerine tahminlerde bulunmak riskli. Konu Trump olunca bu tahminler daha da riskli. Trump yani analiz edilmesi, tahmin edilmesi çok güç, çok öngörülmez bir karakter. Ki zaten kendisi de bu öngörülmezliği bir silah olarak kullanıyor ilişkilerinde. Ancak yine de hem ilk döneminde yaptıklarından hem de kampanya sürecinde kullandığı söylemlerden hem de başkan yardımcısının profili ve söylemleri üzerinden neler olabileceğine dair biraz akıl yürütebiliriz. Trump döneminde, hatırlayın ilk döneminde Trump'ın Erdoğan'la ilişkileri oldukça fırtınalı başlamıştı. İşte Erdoğan'ın bir Amerikalı rahibi işte tutuklayarak Trump'a baskı yapma gibi böyle dahiyane fikri Türk-Amerikan ilişkilerine oldukça pahalıya patladı. Ve yani Trump böyle bir şantajı tabii ki kabul etmedi. Ve bu sadece ilişkilere, yani diplomatik ilişkilere değil, Türk ekonomisi için de çok sancılı oldu. İşte hatırlayın işte o Trump'ın getirdiği yaptırımları, ondan sonra işte Türk ekonomisini mahvederim gibi tweetlerini, tehdit dolu açıklamalarını. Sonrasında işte Erdoğan'a gönderdiği o hakaret dolu mektubu. Bunlar tabii Türk-Amerikan ilişkilerinin daha önce şahit olmadığı olaylardı. Sonrasında tabii Erdoğan strateji değiştirdi. Diğer tüm otokrat liderler gibi, otoriter liderler gibi biraz daha Trump'ın suyuna giderek Trump'la iyi geçinmeye çalışarak ilişkileri yönetmeye çalıştı. Ve bunda aslında biraz başarılı da oldular Ankara. İşte hem Trump'ın sonrasında e, Suriye'den çekilmeye yönelik açıklamaları, hem işte Türkiye'nin Doğu Suriye'de yapacağı operasyona yeşil ışık yakması. Bunlar tabii ilişkilerde sonuç alınmaya başladığının, Türk-Amerikan ilişkilerinin biraz daha olumluya doğru kaydığının göstergeleriydi ki Trump başkanlığı kaybetti ve Biden geldi. Peki ikinci bir dönemde Türk-Amerikan ilişkileri bu olumlu trendi devam ettirebilecek mi? Tabii Erdoğan ilk döneminde aldığı dersle Trump'la olan ilişkilerini, kişisel ilişkilerini daha iyi, daha ne denir, Trump'ın hoşuna gidecek şekilde devam ettirebilir. Trump'ın gönlünü almaya çalışabilir. Ancak ortada önemli yine Türk-Amerikan ilişkilerini tehdit eden konular var. Bunları birkaç başlık altında inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Çin. Trump döneminin en önemli dış politika konusu Çin. Çin büyük bir tehdit, Çin, Çin'in durdurulması gerekiyor ve diğer bütün Amerikan dış politikasının diğer bütün konuları bu birinci öncelikten sonra sıralanıyor. Bu Çin'e göre sıralanıyor. Her şey Çin'e göre konumlanıyor. Dolayısıyla Trump'ın Çin'e karşı daha sert bir politika izleyeceği ki söylemlerine de zaten bu yansıyor. Başkan yardımcısının söylemlerine de bu yansıyor. İşte geldiği kesimin, işte MAGA denilen ya da işte diğer Amerikan sağının genel söylemine baktığımız zaman da Çin genel olarak büyük bir tehdit, dış politika konusu olarak ortaya çıkıyor. Ki aslında zaten sadece bu Amerikan sağını değil, solunda da yani e, ne denir, partiler üstü bir konu. Amerika, Amerika'da bu Çin konusu, Çin'in tehdit konusu, Amerika'ya yaptığı tehdit konusu. Biden da Çin'e karşı önemli sert tedbirler almaya başlamıştı. Ancak tabii Biden bu konuda biraz daha ne denir, rasyonel, biraz daha temkinli hareket etmeye çalışıyor. Büyük bir krize dönüşmesin, büyük bir savaşa dönüşmesin, kontrolden çıkmasın gibi daha rasyonel düşünceleri var Biden yönetiminin. Trump'ın ise Trump bu konuda çok daha sert hareket edebilir ki ilk dönemindeki hareketlerinden, attığı adımlardan bunu görebiliyoruz. Trump daha fevri hareket edebilen, çok fazla konular üzerine düşünmeden, çok fazla bunun artıları, eksileri, sonuçları ne olur diye düşünmeden çok radikal adımları çok ani şekilde atabilen bir lider. Dolayısıyla bu Çin, Amerika-Çin ilişkilerine de önümüzdeki dönemde yansıyabilir. Daha sert politikalar izleyebilir. Öte yandan Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye anladığımız kadarıyla Çin ve Amerika arasında artan bu rekabette daha tarafsız olmak istiyor. İki tarafın da şemsiyesi altına girmeden daha tarafsız bir politika izleyerek iki tarafta da iyi ilişkiler devam ettirme gibi bir mantığı var Ankara'nın. Hakan Fidan'ın işte Çin'e yaptığı son ziyarette yaptığı açıklamalardan bunu görüyoruz. Yani iki tarafa da bir nevi yatırım yaparak, iki taraflı da ilişkileri devam ettirerek artık kim kazanırsa onunla devam etme ya da işte iki tarafla da iki tarafla da iyi ilişkilerden kazanma gibi bir mantık ki bu mantık aslında sadece Türkiye'ye has bir mantık değil. Yani bütün işte Körfez'deki Arap ülkeleri de aynı şekilde bir aynı mantıkla ilerliyorlar. Diğer bazı üçüncü dünya ülkeleri de yani işte biz bu rekabetin niye tarafı olacağız, niye bunun bedelini ödeyeceğiz? İki tarafla da ilişkilerimizi devam ettiririz. Bu bizlik mesele değil gibi şeyden ka- kaçmaya çalışıyorlar. Ancak Trump bu ne denir? Bu tarz davranan, tarafsız olmaya çalışan, ortada da denge, denge politikası izlemeye isteyen üçüncü ülkelere ne kadar tolere edecek Trump? Soru bu. Trump işte bu üçüncü ülkeleri tolere etmeyebilir. Bu üçüncü ülkeleri, bu Türkiye gibi tarafsız politika izlemek isteyen, denge politikası izlemek isteyen ülkeleri bir taraf seçmeye zorlayabilir ki Türk-Amerikan ilişkilerinde bence tehdit olabilecek konulardan bir tanesi bu ve Ankara'yı bir taraf seçmeye zorlayabilir ki Ankara'nın işte Türkiye'nin bir NATO üyesi olması, bir Amerikan müttefiki olarak gözükmesi hala yani şey olarak öyle diyebiliriz belki. Bu tabii Türkiye'ye baskı yapma, tarafını seçme konusunda baskı yapma ihtimalini artırıyor. Kesin bu yani bir krize neden olacak diyemez tabii ki kimse. Ancak Türk-Amerikan ilişkilerinde Çin meselesi bir e, tehdit olmaya, bir test olmaya, o, o, olmaya aday konulardan bir tanesi. Tabii bunun ikincil yansımaları var. Nedir bu ikincil yansımalar? Çin daha önemli olduğu için, artık Asya daha önemli olduğu için Orta Doğu mesela daha azalan önemde, Amerika için daha azalan önemde konulardan, konuların başında geliyor. Amerika artık Orta Doğu'ya daha fazla enerji, kaynak, asker ayırmak istemiyor. Aslında bu yeni bir konu değil. Bu Obama döneminden beri Amerika'da, Washington'da güçlü olan bir düşünce. Obama da aslında Amerika, Orta Doğu'dan çekilmek istiyordu. İşte Irak'tan çekiliyordu ki IŞİD patladı, çekilemedi. Sonrasında işte Trump döneminde hem Trump'ın yardımcılarının biraz belki etkisiyle, Trump'ın daha tecrübesiz olmasıyla Orta Doğu'dan tamamen çekilme fikrini uygulayamadı o zaman Trump. Biden da aslında çok farklı düşünmüyordu. Orta Doğu'ya çok fazla enerji harcamak istemiyordu. Çin'i daha fazla önceleyerek konumlandırmaya çalışıyordu. Ancak işte Ukrayna'nın patlaması, Gazze Savaşı'nın patlaması, bunlar tabii bunu imkansız hale getirdi Amerika için. Benzer şekilde bunu ancak Trump daha radikal bir şekilde gerçekleştirebilir. Orta Doğu'daki problemlere, Orta Doğu'daki sorunlara, Orta Doğu'ya genel olarak bölgeye daha duyarsız, kaygısız hareket edebilir. Böyle bir potansiyeli var ki işte hatırlayın Trump'ın ilk döneminde işte Katar krizindeki tutunduğu tavrı hatırlayın. İşte Kasım Süleymani'nin öldürülmesi olayını hatırlayın. Ya da işte Husilerin Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, yine, yine İran'ın yaptığı saldırılara, Körfez'deki saldırılarına hatırlayın. Buralarda Trump yani çok etkisiz, çok umursamaz bir politika izledi. Yani adeta yani e, hiç umrunda olmadı yani Trump'ın. E, ve Ki yani hani Kasım Süleyman'ın mesela öldürülmesi çok radikal bir adımdı. Bu tarz radikal adımları çok kolay atabilirken bunun sonuçları hakkında çok da düşünmeyen bir lider dediğim gibi. Ee, ve bunun sonuçları işte bölgesel bir bunun yaptırımı olur mu? İran'ın nasıl bir cevabı olur? İşte bir bölgesel savaş tetikler mi? Bu tarz konular üzerine bunlar çok fazla üzerine çok fazla düşünmeden direkt hareket edebilen bir lider. Ancak buna karşılık, bu radikal adımlarına karşılık çok fazla da bölgeyi önemsemeyen e, ki işte üzerine sonuçları üzerine çok fazla düşünmemesi de aslında biraz bölgeyi çok de değer vermediğini de gösteriyor. Yine en güçlü müttefikleri de mesela işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, ancak onları bile karşılaştıkları tehlikeler karşısında çok güçlü bir destek vermedi onlara. Çok güçlü bir destek sunmadı onlara ki Trump'ın son döneminden itibaren Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan yavaş yavaş İran'la ilişkileri normalleştirme isteği duymaya başladılar. Bunun da nedeni Trump'tan bekledikleri desteği görememiş olmalarıydı. Bu da dediğim gibi Trump'ın Orta Doğu'ya verdiği azalan önemden kaynaklanıyor. Peki bu Türk dış politikası için ne anlama geliyor? Tabii ki Türkiye'de ki iktidar ve AK Parti yönetimi ve ulusalcı çevreler genel olarak Amerika'nın bölgede azalan e, ne denir, etkisini, varlığını bir avantaj olarak görüyorlar. Ancak Türkiye Soğuk Savaş döneminden beri jeopolitik konumunu pazarlayan, jeopolitik konumuyla Batı'da pazarlık yapan, bunu bir pazarlık unsuru olarak kullanan bir devlet. İşte Sovyetlere sınırı olması, İran, Irak, Suriye gibi bölgelere, sorunlu bölgelere sınırı olan bir NATO müttefiki olmasını bir avantaj olarak kullandı ve bu şekilde ön plana çıktı, önemli bir müttefik haline geldi e, Türkiye. Belki AK Parti döneminde, AK Parti'nin son on yılında bu değişti diyelim. Ancak yine de AK Parti döneminde de bu önemini, yani Türkiye'nin bu jeopolitik konumunu, Orta Doğu'da olan güçlü müttefik ya da bir NATO müttefiki olmasını Türkiye, Rusya ve Amerika arasında bir denge politikası izleyerek korudu. Yani Amerika'nın bölgedeki varlığını Rusya'ya karşı olan ilişkilerini kuvvetlendirme, Rusya ile olan ilişkilerini de Amerika'ya karşı bir şantaj olarak kullanarak bu iki devleti, iki gücü birbirine aslında kırdırarak, yani böyle bir mantık izleyerek Türkiye bölgede kendi etkisini iki tarafa karşı da bir ne denir diplomatik koz olarak kullanmaya çalıştı Türkiye bunu. Ancak Amerika'nın artık bölgeden çekilmesi, bölgede e, işte olursa bu, yani Amerika'dan çekilirse tamamen, bu artık ne denir? Türkiye'nin böyle bir denge politikası izleyemeyecek olması anlamına gelir. Bu birincisi Türk-Amerikan ilişkilerini ne denir? İçini boşaltabilir. Yani her ne kadar Erdoğan ve Trump iyi ilişkiler, iyi kişisel ilişkiler sürdürse de ortada Türkiye'nin sunabileceği çok fazla Amerika'ya bir ne denir? E, avantaj, bir fayda olmayabilir. Bu şu demek, yani e, siz ne kadar ortaklık yapmak istiyorsanız da Ortaklık yapacak bir konunuz yok. Bu anlama geliyor. İkincisi tabii ki Amerika'nın bölgeden çekilmesi, Rusya ve İran gibi e, Türkiye'nin jeopolitik olarak rakip olduğu devletleri konumunu daha da güçlendirebilir bölgede. Bu da tabii Türkiye'nin biraz daha dezavantajlı olması anlamına da gelebilir. Şu ana kadar takip ettiği denge politikasının Rusya ve İran lehine bozulması anlamına gelebilir Türkiye için. Bu da e, önemli konulardan bir tanesi. Bir diğer konu da NATO'nun azalan önemi. Trump'ın NATO'dan Amerika'yı çekip e, çıkarıp çıkarmayacağı bir tartışma konusu. Trump bu konularda biraz daha belirsiz bir söylem takip ediyor. E, çıkaracak mı, çıkarmayacak mı bu tartışılıyor. Trump NATO'dan çıkmasa bile NATO'nun daha az önemli olacağına kesin olarak bakabiliriz. Bu da tabii ki Türk-Amerikan ilişkilerinde NATO üyesi olması, Türkiye'nin bir NATO üyesi olması, NATO müttefiki olması en önemli konulardan bir tanesiydi. Ancak NATO artık yani çok da önemli bir e, o örgüt olmayacaksa, Amerikan dış politikasının önemli ne denir, direklerinden bir tanesi olmayacaksa bu da tabii Türkiye'nin azalan önemi anlamına geliyor. Önemli testlerden bir diğeri de tabii ki İsrail. E, Gazze'de olan savaş, işte Erdoğan'ın, Erdoğan yönetiminin, tabii bu biraz netameli bir konu, işte bu ticaret meselesi, İsrail'le olan ticaret meseleleri falan. Ancak yine de söylem itibariyle Erdoğan ve AK Parti İsrail'e karşı, Netanyahu hükümetine karşı çok sert bir söylem izliyor. Çok sert bir söylemi var. Buna karşılık Trump'ın ve Trump yönetiminin Netanyahu'ya Biden'dan da daha güçlü bir destek vereceğini öngörebiliriz. Ve bu tarz belki Erdoğan'ın şu ana kadar İsrail'e yaptığı eleştirileri çok da böyle tasvip etmeyecek, bunu sorun haline getirebilecek bir Trump karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla İsrail, İsrail'in Gazze'de uygulayacağı şiddet, askeri operasyonlar ve Türkiye'nin buna vereceği tepki, bunlar tabii Türk-Amerikan ilişkilerini daha da zayıflatabilecek e, testlerden bir tanesi. Belki bir avantaj olarak bu konulara, yani bunun bahsettiğim gibi işte bu Çin, e, Orta Doğu'nun azalan önemi, NATO'nun azalan önemi ve İsrail-Gazze meselesi Türk-Amerikan ilişkilerini tehdit eden konular olarak karşımıza çıkıyor bence. Ancak e, belki bir avantaj olarak Ukrayna olabilir. Ukrayna meselesinde tabii biraz tartışmalı. Biden'ın Ukrayna'ya verdiği destek Trump tarafından verilmeyecek gibi gözüküyor. Trump'ın şu ana kadar takip ettiği söylem, başkan yardımcısının işte Ukrayna'ya verilen desteğe olan ne denir kategorik e, şeyi, muhalefeti, e, yani Ukrayna'yı kazanamayacak, yani bir e, kaybedilmiş bir savaş olarak görüyor Vance. Her ne kadar Ukrayna'yı destekliyor olsa da, her ne kadar Ukrayna'ya e, ne denir, Ukrayna'nın bağımsızlığını, Ukrayna'nın bir ne denir, nötr, tarafsız bir devlet olmasını destekliyor olsa da Amerika'nın buraya böyle sınırsız bir destek veriyor olmasına karşı.
Trump'ta da benzer bir eğilim görüyoruz. Her ne kadar ne yapacağı kesin olmasa da Trump da işte savaşı bir günde bitirebileceğini, işte hemen sonlandırabileceğine dair böyle değişik fikirleri var. Ne yapacağı kesin değil. Buna rağmen Ukrayna meselesi Türkiye-Amerikan ilişkilerinde bir ortaklık konusu olabilir. Ee, dediğim gibi Amerika Trump yönetimi böyle sınırsız bir destek verme konusunda isteksiz. Ancak Ukrayna'yı tamamen Rusya'ya terk ederler mi? Bu da bir soru işareti. Bu nasıl gerçek? Bunu biraz daha şeyde göreceğiz. Yani Trump başa geldiğinde eğer gelirse o zaman göreceğiz. Ancak Erdoğan işte Trump'la ikili ilişkilerini kullanarak ve Türk-Amerikan ilişkilerini biraz daha güçlendirmek için, Trump'a karşı biraz daha ne denir bir kart, bir pazarlık kozu elde etmek için. Mesela hatırlayın bunu Biden'da da yapmıştı. İşte Afganistan'da Amerikalılar Afganistan'dan çekilirken işte Kabil havaalanını biz şey yapalım, işte yönetelim falan filan gibi Türk, Türk askerini Kabil'e gönderecekti Erdoğan. Niye? Çünkü işte Türk-Amerikan ilişkilerinde bir pazarlık unsuru olsun, Türkiye önemli bir müttefik haline gelsin diye. Bunun bir benzerini Ukrayna'da da uygulayabilir. Ankara'nın bu aklına gelebilir ve Ukrayna'da daha aktif bir politika izleyerek işte bizim Rusya'yla da iyi ilişkilerimiz var, Ukrayna'da Ukrayna'yla da iyi ilişkilerimiz var diyerek bu tarz bir aktivizmi e, kullanmak isteyebilir. Tabii bu, bu, bu nasıl şekillenir, bu nasıl somutlaşır? Bir askeri angajman olarak mı yoksa sadece bir diplomatik arabulucu olarak mı şekillenir? Bunu kestirmek zor. Ancak burada böyle bir ortaklık zemini sanki var gibi geliyor bana. Dolayısıyla sonuç olarak baktığımızda Çin, Orta Doğu, NATO ve İsrail meseleleri her ne kadar Erdoğan ve Trump arasında iyi kişisel ilişkiler devam etse de Türk-Amerikan ilişkilerini test edecek, zorlayacak konuların başında geliyor. Buna karşılık da işte Ukrayna meselesi belki bir ortaklık zemini olabilecek bir konu. Tabii bunları Trump başa geldiğinde göreceğiz. Kampanya döneminde başkan adaylarının yaptığı konuşmalara bakarak bu tarz analizler yapmak her zaman yanıltıcı olabiliyor. Hatırlayın işte mesela Biden'da Erdoğan'a karşı işte daha Kürt hak haklarını savunan, demokrasiyi savunan bir politika izleyeceğine dair söylemleri vardı Biden'ın da. Ancak göreve geldiğinde bambaşka oldu. Dolayısıyla iş başa geldiğinde durum daha farklı olabiliyor. Ve tabii ki daha da önemlisi hayatın akışı, tarihin akışı getirdiği yeni tehditler kişileri, tarafları, devletleri bambaşka yönlere doğru zorlayabiliyor, başka yönlere doğru sürükleyebiliyor. Trump da aynı şekilde yeni tehditlerle karşılaşacaktır. Her nasıl ki Obama işte e, IŞİD'le karşılaştı, nasıl işte Biden işte Ukrayna Savaşı'yla, işte Gazze Savaşı'yla karşılaştı. Trump döneminde de benzer olaylar Trump'ı hiç beklemediği yerlere doğru sürükleyebilir. Bu da tabii ki Türk-Amerikan ilişkilerine farklı sonuçları olacaktır. Bizim yaptığımız burada sadece bir e, fikir jimnastiği.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.